Günaydın sevgili izleyiciler. Pelin'in günlüğüne hoş geldiniz. Zaman ne kadar çabuk hızlı akıyor. Bugün Cuma, bu haftanın sonuna geldik. Aynı zamanda Nisan ayının da sonuna geldik. Mayıs ayı yarın başlıyor. Sıcak günler bizi bekliyor. Zamanda nasıl hızlı akıp gidiyor bunu görmüş oluyoruz. Bugünkü programımızda çok değerli iki konuğu ağırlayacağız yine sizlerle birlikte. Resim öğretmeni Songül Kınık ve Doğuş Anaokulu yöneticisi Yusuf Özkurt bizlerle birlikte olacak. Neden bu ikili bizlerle birlikte olacak? Çünkü onlar çocuklarla birlikte bir rekor çalışması yaptılar geçtiğimiz günlerde. Ee, örnek olacak bir rekor çalışmasına imza attılar. E, bunun ayrıntılarını konuşacağız ve tabii ki okul öncesi eğitimin öneminden bahsedeceğiz. Yusuf Bey'i de burada bulmuşken. Siz de bize katılmak isteyebilirsiniz. iki yüz otuz üç elli bir doksan yedi telefon numaramız. Pelin'in günlüğü et çukurova t v nokta com nokta t r'de elektronik posta adresimiz sevgili izleyiciler. Ben şimdi hiç vakit kaybetmeden konuklarıma merhaba demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Yusuf Bey, sizi ikinci kez ağırlıyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
Songül Hanım'la ilk kez bir aradayız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi önce bu rekor çalışmasından bir bahsedelim istiyorum. Ee, bir resim çalışması değil mi?
Evet.
Kaç metre uzunluğunda bir resim çalışması? Bugün gazetede haberi de vardı.
Ee, evet.
Hürriyet Çukurova'da okudum, evet.
Evet, evet, gazetemizde.
iki yüz altmış metre uzunluğunda tek parça bir kağıttan altmış santim eninde olan e, bu projemiz pastel boyalarla yapıldı. E, dört altı yaş grubu çocuklarımız bu resmi yaklaşık bir beş aylık eserin, e, emeğin ürünü bu çalışmamız. E, gerçekten e, bu projemizin asıl mimarları çocuklarımız. Çocuklarımızdan çıktı bu proje. Çocuklarımız kendileri e, Songül Hanım'a böyle bir şeyi yapmak istediklerini ama çocuklar tutup da yani metrelerce demediler.
Öyle mi?
Çok büyük bir resim yapalım, herkesten büyük olsun bu resim dediler. Songül öğretmenim de bu projeyi geliştirdi. Nasıl bir şey yapılır diye ve ortaya böyle bir eser çıktı. Gerçekten e, ben bu resim sergisini <clears throat> alışveriş merkezinde sergilendiğinde gezdim. İlk kez ben o resmin bu kadar büyük olduğunu, e, yani bu kadar eserin uzun bir büyüklüğünü sergilenince ortaya çıktı. Ben bile bir heyecanlandım. Yani kendi okulumda yapılmış olan bu resim çalışması içerisinde çocuklarımın seslerini o resimlere bakarken duyar gibi oldum. Çünkü orada uğraşılan mesela Bora'nın yapmış olduğu bir resim, Elif'in yapmış olduğu, o Elif'in sesini duydum ben orada. O, çünkü öyle bir çalışma ki Pelin Hanım, beş aylık bir çalışma bu.
Hı hı.
Ve bakın biz bunu kışın başladık. Hatta sonbaharda başladık. Pardon, sonbahar, kış ve ilkbahar. Bu da çocukların mevsimsel hareketli ve düşüncelerini hep yansıttı. Örneğin Elif diye bir öğrencim. Elif'in orada dört beş tane resmini bulabiliyorsunuz. Elif'in sonbaharda yaptığı bir resim. Sonra e, tüm çocuklar yaptıktan sonra tekrar rulomuzun diğer bölümünü yapıyoruz. İşte kış mevsiminde yine Elif'e denk geldi ya da e, işte ilkbaharda Elif. O mevsimsel hareketler çok güzel görünüyor o sergide. Ayrıyeten çocukların beş aylık dönem içerisindeki gelişim, parmak kaslarının gelişimdeki ve çizgilerindeki yeteneklerin gelişimi de bir film şeridi gibi çıkıyor böyle ortaya.
Ruh halleri, değil mi?
Evet.
O beş ay içinde ne kadar değişen ruh halleri oldu.
Ben onu gördüm işte bu sergide onu gördüm ve çok mutlu oldum.
Değil mi?
Ee, harika bir şey. Bunu araştırdık daha sonrasında. Ee, böyle bir çalışma şimdiye kadar dört altı yaş grubu çocuklarında yapılmamış dünya içerisinde. Yok öyle bir çalışma. Bu da beni, bana ayrıyeten bir keyif verdi. Yani biz bunu yaparken hadi bir rekor kıralım düşüncesi yoktu ama ortaya da böyle bir şey çıktı. Bu çalışmamızı Guinness'e yolluyoruz ve oradan da bir rekor kırmayı bekliyorum.
Evet, çok güzel.
İnşallah olur. Bu da ayrı, böyle bir şey olursa çocuklarıma ayrıyeten bir ayrıcalık kazandırılmış olur. Çok güzel, çok memnun oluruz. Velilerimiz olsun, çocuklarımız olsun. Bu yaşta e, rekorda isimleri geçmiş olacak.
Bir de ben bugünkü gazetedeki haberde okuduğum bir şey dikkatimi çekmişti. Geri dönüşümlü kağıt kullanmışsınız herhalde, değil mi?
Özellikle onu kullandık. Evet, geri dönüşüm.
Burada hani hem bir de bir mesaj da var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir rekor çalışması.
Çevreye duyarlılık vardı aslında.
Evet.
Onu da düşünerek yola çıkmıştık biz ilk etapta.
Evet, çok güzel. Peki e, tabii hani projenin e, içinde en yoğun çalışan isim <laughs> olarak siz e, neler yaşadınız bu beş aylık dönemde çocuklarla çalışırken?
Evet. Evet.
Hani belli bir tema verdiniz mi onlara mesela?
Evet. Aha. Aha. Kesinlikle ben çok keyif aldım. Bir defa o çocuklarla e, o dört altı yaş grubuna inebilmek zaten çok zordur. Yani ben e, ortaokul öğretmeniyim. İlk öğretim bütün derslerine de giriyorum fakat resim, görsel sanatlar dersine giriyorum. Fakat dört altı yaş grubunu özellikle seçmemin sebebi dünyada böyle bir çocuk grubunun, bu yaş grubunun e, böyle bir çalışma yapamayacağını, ya, yapabilir fakat belki biz ilk olabiliriz düşüncesi vardı. E, bu da çok keyif verdi bana. Biz sanat şöleni haline çevirdik biz okulu. Yusuf Bey'e de bu konuda çok teşekkür ederim. Bana e, bu konuda çok yardımcı oldular.
E, tüm çocuklarıyla, e, eşiyle hep birlikte bana e, katkıda bulundular. Çok teşekkür ediyorum onlara e, sizin yanınızda. E, çok keyifliydi. Yani anlatamayacağım kadar güzeldi. Boyutunun çok büyük olması çok güzeldi bir defa. Yani e, biz yaptığımızı saklıyoruz, yaptığımızı sarıyoruz falan. Bunlar çok keyifliydi. <laughs> Sürekli bunun telaşı vardı. Yani her hafta bana bir gün böyle gönüllülük esası olmak üzere ben e, Yusuf Bey'le görüşüp sürekli çocuklarıyla çalışmalar yaptık.
Ay çok güzel.
Çok güzeldi. Yani sergi esnası da çok güzeldi. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'na denk getirdik özellikle. Kasım başlangıcı, Nisan'a bitirip sergileme aşaması çok keyifliydi.
Beş ay.
O beş altı ay süresi içerisinde bitirdik.
Hı hı. Evet. Peki hani bu beş altı aylık süre içinde siz haftada bir gün çocuklarla çalıştım diyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Onlara mesela hani bugün e, işte konumuz şu, şununla ilgili bir çalışma yapalım mı dediniz?
Evet.
Yoksa resmin bütününün bir e, şeyi var mı? Bir mesajı var mı?
Formatı.
Bir evet.
Evet, evet, evet. E, o konuda biraz önce de Yusuf Bey'in bahsettiği üzere e, ben özellikle mevsimleri konu almıştım. Çünkü çocukların gelişim süreçleri de çok önemliydi benim için. E, onların sanatsal ruhları, duygu ve düşüncelerini nasıl aktaracaklarını zaten ben az çok bunun eğitimini aldığım için biliyorum. Hani onların bütün çizgilerinin, karakterlerinin, onların yapısını, onların karalama dönemlerinden geçiş dönemlerinin hepsinin farkındayım. Fakat e, bir de bunu kağıda aktarıp e, insanlara göstermekti.
Evet.
Yani bizim asıl şeyimiz, benim asıl düşüncem buydu.
Hı hı.
Sonra yani konu konuyu açtı. Ben bunu neden bir ilk yapmayalım falan şeyi oldu. İşte çocuklarımız da çok istediler. Öğretmenim kocaman yapalım falan dedikçe ben bu kocaman e, sayfayı büyütmeyi düşündük.
<laughs> İyice kocaman oldu.
İşte Yusuf Bey de bu konuda çok duyarlıydı gerçekten. Yani okul olarak çok duyarlıydı e, cidden. E, bütün malzemeler konusunda işte çocuklarının e, birçok derslerini işte bana yönlendirmeleri konusunda falan çok duyarlıydı gerçekten. O konuda da e, arkadaşımı tekrar tekrar kutluyorum. Ve ben çok keyif aldım. Böyle bir proje imza atmaktan, proje sorumlusu olmaktan çok keyif aldım.
Hı hı. Nasıl geri dönüşler aldınız peki ee, <laughs> sergilendikten sonra sergiyi gezenler hem kendi öğrencileriniz ve velileriniz hem de dışarıdan, çünkü bir alışveriş merkezinde sergilediniz, bunu halka açıktı.
Evet. Evet.
Şimdi sergiye gelen e, misafirlerimiz, velilerimiz çocuğunun resmini ilk başta arıyor tabii haliyle. E, çocuğumun resmi nerede var? Çocuğunuzun resmini bulabilmeniz için iki yüz altmış metre yürümeniz lazım. Harika bir şey. <laughs> iki yüz altmış metre gerçekten yürümeleri lazımdı. Bu sergi e, velilerimizin dışında alışveriş merkezine gelen e, misafirler de gerçekten büyük e, ilgi duydular bu çalışmaya. Hatta benim sergilediğim, Doğuş Anaokulu'nun sergilediği gün içerisinde üç okulun da sergisi vardı. <clears throat> Onların sergilerini de gezdim. Gerçekten güzel çalışmalar. Yani sonuçta e, çocuğun elinin değdiği her şey benim gözümde kesinlikle güzeldir.
Muhakkak.
Bir, ortada bir emek vardır. Ama bunun farklılığı işte bir tek parça kağıttan uzayıp gitmesi, o da ayrıyeten bir e, ayrıcalık sağlamış oldu.
Ben şunu söylemek istiyorum. Bu sergide ya da diğer e, sergiler olsun, resim çalışmaları olsun, anaokul e, çalışmaları içerisinde çok önemli bir yeri var resmin. Gerçekten çocuğun iç dünyasını anlatır resim. Resim çocuğu konuşturuyor. E, bugün uzman psikologlar bile çocuklarda yaşadıkları e, ya da sezinledikleri bir sorunlarda çocuğa resim yaptırırlar. O resimde örnek veriyorum mesela, hocam çok iyi bilir. Anne baba çocuk e, aile resmi ister çizmeyi. Kardeşini bir köşeye koyması ya da e, ben Elif diye örnek vereyim. Mesela Elif'e verdiğiniz bu işte Elif annenin elini tutup babanın elini tutmamış olması. Bunların bir takım e, detaylı anlatımları olmuş oluyor psikologlar için, uzmanlar için.
Tabii.
Bu konuda Songül Hanım da bize Doğuş Anaokulu'na büyük bir faydası oluyor. Çünkü okulumuzda çalışan e, psikoloğumuz da e, sürekli iletişim halindeler. Göksu Hanım'la Songül Hanım.
Hmm, çok güzel.
Koordineli çalışırlar. E, Songül Hocam da orada çizilen bir resimde e, mutlaka bir farklılığı gördüğünde psikoloğumuza bildirir. Bu inceleme altına alınır. Bir de e, bu uzun bir çalışma. Bakın e, normalde bir çocuğa bir resim kağıdı verirsin, resmini yapar, paspartusunu yaparsın, sergiye koyarsınız. Bu bireysel bir çalışmadır. Biz burada ekip ruhu, takım çalışmasını da hedef aldık. Yani e, grup halinde çalışmaları. E, bu çalışmamızı nasıl yaptık? Okulumuzun çok uzun bir bahçesi var. Yani yaklaşık üç yüz metrekarelik bir bahçemiz bulunmakta Doğuş Anaokulu'nun. O bahçe boydan boya masalar dizilip o şekilde yapıldı mevsim müsaitliğinde. Eğer mevsimler müsait olmadı, yağışlar, soğuk havalarda ne yaptık? Yemekhanemiz, <clears throat> gerçi o da büyük bir yemekhane salonumuz var. Bir alanımızın büyük olmuş olması da bizim için avantaj oldu.
Doğru.
Ee, orada serilirdi bu resimler ve e, tüm grup resimlerin başında oturup o şekilde yaptılar. Ee, orada bir paylaşım var. Ee, işte ve yaptığı eserin sergilenip anne baba tarafından beğenilmesi, bizlerin o çocukları takdir etmesi, işte çocukta haliyle otomatikman bir özgüveni oluşturuyor. Ne diyoruz biz anaokulcular? İşte bizim için özgüven çok önemli. Çocuğunuza özgüven sağlayacağız. Bilişsel gelişim. İşte bunlar <clears throat> gibi çalışmalarla.
Muhakkak. Muhakkak. Çok e, gerçekten önemli. Ben zaten sormadan siz anlatmaya başladınız. Belki Songül Hanım'ın eklemek istedikleri vardır. Yani resim e, okul öncesi dönemde çocuğun hayatında nasıl bir önem taşır ve çocuğa neler kazandırır?
Evet, evet. Yani kesinlikle onun bilek ve göz koordinasyonu ilk etapta. Çocuğun duygusal geçişleri, her şeyi ele verir. Çocukla ilgili mesela evdeki küçük yaşadığı küçük bir sıkıntı, küçük bir e, can sıkıntısı annesine, babasına, birisine kızmıştır, kardeşine kızmıştır. E, her şeyi ele verir. Çocuğun çizdiği her şey bizim için bir şey, e, belgedir aslında. Yani çocuğu ele veren e, iyi veya kötü, çocuk çok eğlenmiştir o hafta sonu. E, hafta içi yaptığı resim mükemmeldir. Yani kullandığı renkler çok önemlidir. Çok koyu ve e, basık renkler, flu renkler kullanmışsa sıkıntılar var demektir. Yani canlı ve çok ışıl ışıl güneş, gökyüzü, aydınlık her şey çizmiş, yeşillik çizmişse mutlaka çok eğlencelidir. Güzel bir yere gitmiştir çocuk. Yani çocuğun ruhsal ve psikolojik gelişim açısından e, resmin çok önemi vardır.
Evet.
Yani bu konuda ben bir de sergimizle ilgili hemen tekrar hatırlat, bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Kendi çocuklarımız gezip gördüler, çok eğlendiler. Biz onları gözlemledik e, Yusuf Bey'le. Bir de bizim çalıştırmadığımız dışarıdan yabancı çocuklar gelip fotoğraflar çektiriyorlardı <laughs> yanına durup. O çok hoşuma gitti.
Evet.
Yani benim açıkçası hani dışarıdan birilerinin bu konuda çok eğlendiklerini, keyif aldıklarını görmek beni çok mutlu etti.
Ay çok güzel.
Yani kesinlikle bu konuda.
Kesinlikle.
Ne kadar güzel. Ben şimdi konu resim olduğu zaman e, kendim böyle hani e, çok iyi resim yapamamaktan dolayı hep böyle içinde bir ukde kalmış biri olarak bayılırım güzel resim yapanlara ve çok isterdim hani resim yapabilmeyi.
Evet. Evet.
Onun için hani e, çocuklara e, erken yaşta böyle e, resimle uğraşmalarını sağlamak için hani anne babalara belki bir takım ipuçları verebilirsiniz.
Hı hı, evet.
Çünkü o hani e, onun yaşı yok aslında.
Ve, hı hı. Evet, kesinlikle.
İnsanın hani iç dünyasını e, yansıtabilmesi, kendini geliştirebilmesi, belki terapi amaçlı e, resmi kullanabilmesi için resim hakikaten çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle bu konuda bir hı hı. Çok eğlenceli.
Neler önerirsiniz siz bir resim öğretmeni olarak?
Bu konuda ben e, bariz kendi yaşadığım bir küçük ayrıntıyı anlatmak istiyorum. E, üç buçuk yaşında kendi oğlum resim sergisi açmıştı. Yani bütün ulusal basın falan da yazmıştı.
Aa, ne kadar güzel.
Ben e, bebekken ona her şeyi verdim. Yani bebek denilecek yaştayken bir buçuk iki yaşında artık yani herkes kendi arkadaşları e, oturup bir şeylerle uğraşırken legolarla bizimkine ben sürekli boyaları vermişim. Hani orası kirlenecek, burası bozulacak kaygısı olmaksızın. Ee, öyle bir durumda da işte üç buçuk yaşında bir sergi açması e, inanılmaz güzeldi. Yani anne ve oğlum birlikte böyle bir şeyler paylaşmış olması. Bu yüzden aslında antiparantez hemen belirtmek istiyorum. Hiçbir şeyi kısmadan vermek lazım. Çocuğa ne kadar güzel yoğurursak, ne kadar iyi şeyler verirsek, bu hangi konuda olursa olsun, iyi verirsek iyi şeyler alacağız.
Oğlunuzun resim yarışmasındaki dereceniz?
Dünya derecemiz de var ayrıca, evet, dünya
Evet.
Ay ne kadar güzel.
derecelerimiz falan da var. Yani cidden e, çocuğa ne, ne kadar e, verirsek o kadar iyi sonuçlar alabiliyoruz. Bu yüzden hı hı, anaokullarında da özellikle küçük yaş grubu, ben dört altı yaş grubunu özellikle seçmek istememin, yani Yusuf Bey'e böyle bir teklif götürmemin sebebi de buydu.
Kesinlikle.
Ee, biz küçükken eğitmekti benim amacım. Yani e, benim aslında normalde ben yirmi üç sene öğretim okulundayım.
Kendi yaş grupları, büyük yaş gruplarım da var. İstesem onlarla da çok rahat çalışabilirim. Yani okul idarem de çok bu konuda duyarlı. Fakat ben küçük yaş grubunu özellikle seçmek istedim. Yani böyle bir ilke belki yapılmamıştır. Biz biz yapalım. Bu küçük grupla Yusuf Bey'le <laughs> yapalım diye düşündük. Öyle güzel bir sonuç aldık yani.
Evet, çok güzel. Aslında biz e, anne baba olarak şimdi ben o taraftan baktığım zaman demin çok önemli bir şey söylediniz. İşte orası kirlenir, burası boyanır diye düşünmeden, çünkü mutlaka her anne babanın işte o çocuk yetiştirirken bir duvarlarının, evin duvarlarının boyanma öyküsü mutlaka vardır.
Evet, değil mi? <laughs> Mutlaka çizil <laughs> çizilmelidir, vardır.
İşte bir işte çok kıymetli bir örtü e, ya da işte bir halı vesaire, mutlaka bir onun başına bir şey gelmiştir o çocuk büyürken.
Değil mi? Evet, mutlaka.
Kesinlikle.
Hı hı.
Hani e, bazen o hataya düşüyoruz. Aslında çocuklarımız her şeyden daha kıymetli.
Kıymetli, evet.
Ama bazen o diğer dünyevi şeyleri <laughs> daha önemser hale geliyoruz ve çocuğun elinden
Bazen önemseniyor, evet.
Evet.
e, o imkanları ne yazık ki e, alıyoruz.
İstiyoruz.
Belki kendini geliştirmesine engel oluyoruz bir yandan.
Belki benim alanım görsel sanatlar öğretmeni olduğu için hani bu işin içinde yetiştiğimden dolayıdır. Yani belki benim duyarlılığım ekstra. Fakat biz yani ben hiçbir zaman kısıtlamıyorum. Yani hem öğrencilerime hem işte küçük çocuklara, kendi çocuklarıma, iki oğlum var. Kesinlikle kirlenecek, çizecekler kaygısı asla yaşamaksızın. Onlar silinebilir, alınabilir tekrar. Fakat çocuğumun ruhsal e, gelişimi kesinlikle daha önemlidir. Çocuğum derken ben bütün öğrencilerimden bahsediyorum. Yani sadece kendi çocuklarımdan bahsetmiyorum. E, mutlaka kirlenecektir.
Evet.
Kirlenmek güzel.
<laughs> Evet, kirlenmek güzeldir.
<laughs> Sonunu öyle bağlayabiliriz.
Doğru, güzel slogan oldu gerçekten.
Evet, güzeldir. Evet.
Peki, e, hani anaokulunda e, resim çalışmaları yapılıyor ve bu çocuğun kendini geliştirmesinde çok önemli bir rol üstleniyor.
Evet.
Bunun dışında hani anaokulunda yapılan de- değişik branş çalışmaları da var bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Evet.
Hani Doğuş Anaokulu'nu örnek vererek anlatmak gerekirse neler yapıyoruz?
Tabii. Ee, Doğuş Anaokulu on yıllık bir geçmişi olan bir kurumdur. Ee, okulumuz kurulduğu yıldan bugüne kadar e, hiçbir şekilde e, değişime uğramadı bu branş dersleri konusunda. Başından beri e, branş derslerine önem verdik. <clears throat> Branş dersleri e, çocukların yaş gruplarına göre e, ve dikkat sürelerine göre ayarlanmıştır. üç yaş grubu çocuklarımız drama ve dans dersi alıyor sadece. E, bunlar her branşa konusunda uzman öğretmenlerimiz gelir. dört, beş, altı yaş grubu çocuklarımız drama, dans, İngilizce, satranç, yoga, bale, müzik dersleri alıyorlar. Bunlar velilerimize ekstra ücretlerle yansıtılmıyor. Bu bizim bir hizmetimizin, eğitimimizin bir parçası olarak görüyoruz. Olmazsa olmazlardan biri. Ee, Biz burada şunu söyleyelim. Doğuş olarak bu, bütün bu branşları çocukların yapabilecek diye bir şeyimiz yok. Yani her çocuğun belli bir şeye ilgisi vardır. Ama ben bu yelpazedeki tüm renkleri sunmadan hangi rengi sevdiğini bulamam. Onun için e, her rengi sunmak istiyorum ve bu sunuşlarım içerisinde e, milli takıma iki tane satranç oyuncusu verdik geçen yıllarda.
Ay ne kadar güzel.
E, mezun ettiğim çocuklardan iki öğrencim şu an milli takımda satrançta. E, resimde her sene derecelerimiz var. Sağ olsun Songül öğretmenim ve Songül öğretmenimden önceki öğretmenlerimden dolayı. E, müzik derslerimiz, e, çocuklarımızın müzik derslerinde aldığı keyif, işte o ses seviyelerini ayarlayabilmeleri, drama çalışmalarımız, bunlar bizim için çok güzel sonuçlar oluşturuyor. Ve e, her şeyden önce çocuk sanatla buluşuyor, sosyalleşiyor. E, lütfen bunu unutmayalım. Yani yedi yaşına kadar çocuğa ne verirsek verebiliyoruz. yüzde yetmişi zekanın gelişimi gösteriyor yedi yaşına kadar. Bizim bütün telaşımız yedi yaşına kadar eksiksiz güzel şeyler vermek istiyorum. E, ileriki yıllarda en azından e, bir şeye ilgisi olsun, boş gitmesin çocuk. E, bunlar tam, tamamıyla mesela bugün bir drama çalışmalarımızın asıl altında yatan şey çocuğa empatiyi kazandırabilmek. Çocuk yeni kayıda gelmiş, paylaşmayı hiç bilmiyor. Arkadaşına zarar verebilir, paylaşamaz. Bir verir ama ikincisine nasıl izin vermeyeceğiz? O çocuğa empati kavramını geliştireceğiz. Dramalarla anlatacağız, kuklalarla anlatacağız. Yapma etmelerle değil. Ya da e, Songül Hocam çok iyi bilir. Özellikle yeni kayıt zamanlı, yani Eylül-Ekim aylarında ya da Kasım'a kadar sürüyor bu. <clears throat> Songül öğretmenim masayı kuruyor. Resim odasında çocuklarını alıyor. Önlüklerini giydirtiyor, resim önlüklerini. E çocuk resim yapmak istemiyor. Yapmasın, hiç sorun değil. Ama biz kafayı o çocuğa taktık bir kere. Yani o çocuğun da gruba girmesini istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Çocuklar çok güzel motive olur. Yani çocuğa bir şeyi baskı uygularsan inadına yapmazlar. Biz bunu çok güzel yeniyoruz. Mesela siz sanıyor musunuz müzik dersini ya da bale ya da yoga eğitimimize tüm grup başlarda hemen katıldılar. Mutlaka yapmak istemeyen oluyor. Tamam yapma hayatım, otur izle bizi. Ama biz orada ne yapıyoruz? Ayşe resim yapıyor, Ahmet yapıyor ama Elif oturmuş orada. Ya diyoruz Ayşe ne kadar güzel resim yapmışsın, harikasın. Ahmet sen de çok güzel yapmışsın.
Evet. Evet.
Eminim Elif sen de
Birbirlerini gaza
Evet.
yani
getiriyorlar yani onlar.
Aynen öyle.
eminim Elif sen de şu masada otursaydın sen de bu kadar güzel yapardın.
<laughs>
Beni mutlu ederdin, şöyle ederdin. Ha, çocuk orada o mesajı görüyor. Ya bir iş yapılıyor, orada bir övgü var, mutluluk var. Ben de oturayım o zaman. Belki o gün oturmuyor ama ikinci gün hadi geleyim diyor, ben de yapayım.
Mutlaka kazanıyoruz.
Bunu bale öğretmenim de yapıyor. Müzik öğretmenim, bütün branş öğretmenlerim öyle. Hatta anaokulu öğretmenlerim <clears throat> yemek yemede çocuklar e, <clears throat> Evde çok iyi bilirsiniz. Bazı yemekleri yemezler. Anne babalar, baba pek değil de anneler peşlerinden ya da anneanneler tabakları koştururlar yani.
Ah ah ah. Bilmez miyim?
Ya da televizyonun karşısında yedirmeye çalışırlar.
<laughs> Bilmez miyiz?
Değil mi?
Bu ama tamamıyla yanlış bir şey.
<laughs>
Yani bunu tüm uzmanlar, psikologlar da yanlış buluyor. Çocuğun peşinden tabakla koşmayın. Kesinlikle o çocuk ilgi çekmek istiyor. Demek bir orada bir eksiklik görmüş ya da ondan zevk alıyor. Size her gün kocanız, her gün e, nasıl başladınız? Her gün evinize çiçek getiriyor, çiçek getiriyor. Ve o çiçek getirmeyi bir kesse e, ne oldu dersin acaba? Beklentin var. Ya da hiç evlendiğinden beri çiçek getirmemiş, kocanız çiçek getirdi. Altında bir şey ararsın.
Allah Allah. <laughs> Ne oluyoruz ne?
Yani nasıl alıştırırsan öyle gidiyor. Yani biz yetişkin öyle, çocuk da öyle.
Doğru.
Biz çocuğu nasıl motive ediyoruz? Mesela yemeği öğretmeni. <clears throat> Bundan yemeyebilirsin. Mesela üç çeşit yemeğimiz var zaten. Tek tip çıkmaz bizim doğuşta yemekler. Mutlaka e, çorbası vardır, kurusu vardır, bize sulu yemeği vardır. Ayrıyeten meyvesi, yoğurdu ve e, salatası. Bu şekilde. E, ya içlerinden e, yoğurtla pilav yedi mesela. Tamam, o gün için biz onu kendimizde kâr biliriz. İyi, tamam yedi ama orada tabildotunda yemeğini yiyen çocuğu yine motive şey yaparız. Ya ne kadar güzel yedim, bravo. Bakayım, sık bakayım elime, üf ne kadar güçlenmişsin. Ya da Ayşe'cim bak boyun ne kadar uzamış, bu yemeğini yedin diye uzadı. Sen de yeseydin ne yazık ki senin de hemen şimdi uzardı. Ya da şöyle güçlenirdin. Yerim, ben de yerim. Tamam ye hayatım, hadi bir kaşık da. O şekilde. Aa bak boyun uzadı, biz farkındayız. Zaten boy çizelgeleri var sınıflarda.
Tabii. Zaten okulda yeme, e, evde yemedikleri her şeyi okulda yiyor çocuklar.
Yiyorlar.
Anne babalar da bazen inanamıyor. Yani hani acaba
İnanamıyor kesinlikle.
Değil mi?
e, yalan mı söylüyorlar, ben- beni mi kandırıyorlar diye düşünüyor ama gerçekten çocuklar e, evde daha farklı oluyorlar, okulda daha farklı
Yalan mı?
Tabii ki.
oluyorlar.
Anne diyor ki benim çocuğum hayatta peynir yemez. Ya yiyor. Geliyor kameradan görüyor.
İnanmıyorum.
İnanamıyor yani.
Evet.
Ama o yaş seviyesine inebilmek cidden çok zor. Yani bu hangi alan olursa olsun dört altı yaş seviyesine inebilmek bir başarıdır.
E tabii ki, tabii ki.
Bir başarıdır. Sizin söylediğiniz o küçük ayrıntılar çok önemlidir aslında.
Tabii.
Biz bazı anne babalar bunu yapamıyoruz.
Tabii.
Hani direkt işte yesin istiyoruz ya da işte o oyuna belki sabrımız kalmıyordur. Fakat e, ne olacak? Yusuf Bey'in işi bu bir defa.
Evet.
Yani bu uzmanlık alanı. O yüzden e, gerçekten o alana, o seviyeye inebilmek çok zordur.
Bir de doğuşta çalışan branş öğretmenlerin hepsi pedagoji eğitimi almış kişilerdir.
Başarıdır yani. Pedagoji. Hı hı.
Yani e, çevremizde çok var. Ben müzik öğretmenliği için başvuruda bulunmak istiyorum. Nedir? Ya işte ben org çalmasını iyi bilirim. Düğün salonlarında org çalıyorum ben. Ya tamam, sen müziği biliyorsun. Pedagoji eğitimi aldın mı? Akademik bir şeyin var mı? Yok. Olmaz. Yani pedagoji bizim için çok önemli. Yani sen Tamam, yetişkine org dersi verebilirsin ama benim çocuğuma veremezsin.
Yusuf Bey, bir de bir işi çok iyi biliyor olabilirsiniz fakat onu aktarmak çok zordur.
Tabii.
Kesinlikle.
Aktarabilmeyi bilmek çok zordur.
Tabii.
Yani o küçük nüansı yakaladığınız anda başarılısınızdır.
Tabii.
Yoksa hani çok iyi bilirsiniz, işiniz çok iyidir, uzmansınız bu konuda ama aktaramazsınız.
Tabii öğretmek çok başka bir şey.
Öğretmek,
Kesinlikle.
Öğretmek
eğitim çok
Yani
çok başka bir şey.
farklıdır.
Hani herkes e,
Eğitim çok farklıdır.
kaş yapayım derken göz de
matematik biliyor, herkes
Tabii tabii,
çıkartabilirsin.
Türkçe biliyor ama e, evde çocuklarla ders çalışırken o anne babaların düştükleri durum, çünkü biz öğretmen değiliz yani.
herkes bilir fakat değil mi? O sıkıntılarını bir düşünün. Yani hı hı, evet.
Öğretmenlik çok ayrı bir konu.
O bambaşka bir duygu.
Kesinlikle.
Bambaşka.
Gerçekten de öyle.
Hı hı.
Ee, bizim Doğuş Etüt Merkezimiz var. Ee, bu etüt merkezimizde de ilk öğretim çocuklarımız geliyor. İlkokul birden beşe kadar çocuk alıyorum. Yıllardır aynı çizgideyim. Bana çevremden hep diyorlar yani Doğuş niye artık büyümüyor, bir dershane açmıyor, liselere niye eğitim vermiyor? Ben bir çizgide gidiyorum ve o çizginin en iyi olması ve en iyi bir şekilde korumak benim için en büyük kârdır.
Doğru.
Büyümek istemiyorum yani daha bir der. Ha, yapmak istesem şimdi dershanem de olmuştu. Doğuş dershanesi olarak da on yıl içerisinde Adana'da bir isim de yapmıştım. Ama Doğuş Etüt olarak bu özelliğimde gerçekten çevremde bulunan ilk öğretimdeki öğretmenlerin her zaman takdirini kazandık.
Evet.
Oradaki etütümdeki öğretmenlerim de hep konusunda uzman, üniversite mezunu, sınıf öğretmenliğinden mezunu arkadaşlarımla çalışıyorum. Ne yazık ki çevremde de bildiğim etütler var. Ben aynı zamanda özel okul öncesi ve etüt eğitim kurumları dernek başkanlığı yapıyorum. Onun için çevremdeki kurumları da çok iyi biliyorum. İyileri de var, ne bileyim iyi olmayacak kurumlar da var. Lise mezunu kızları veriyorlar çocukların başına. <clears throat> İşte ödevlerini yaptır. iki artı iki yaz oğlum, dört işte tamam, dörtten bir mi çıktı? üç tamam, bitti ödevin. Tamam, çocuk eksiksiz ödevini yaptı. Anne bakıyor evde. Aa, ne güzel bir etütmüş.
Süper.
Ödevler eksiksiz gitti, bitti. Öyle ödev mi yapılır? Biz iki artı ikinin dört, örnek veriyorum. iki artı ikinin dört olmadığını çocuk biliyor ve üç yazıyor. Ha, demek ki o konuyu sınıfında anlayamamış. Çünkü ödev nedir? Okulda anlatılan tekrarıdır. Öğretmenim o konuyu baştan örneklerle anlatıyor, örnek çalışmalarla anlatıyor. Sonra yapamadığı ödeve geri dönüyoruz. Anlatımdan sonra onu dört yazıyorsa biz tamam başardık. Ne zaman bu başarıyı görüyoruz? İşte yazılılarda ona benzer sorular çıktığında. Sen iki artı ikinin dört olduğunu söylersen yazılıda o soru çıktığında yapamıyor. Sonra bana kayıtlar geliyor filan kurumlardan. Ya bu kadar zamandır gitti, aslında ödevleri de eksiksiz yapıyordu ama yazılısı niye kötü gidiyor Yusuf Bey? Bize geliyorlar, ya size geldi kurumda gerçekten çocuk bir e, not başarısı yükseldi. Etüte gelen çocuk ilk başta etütün böyle dershanesi şeklinde değildir. Yazı tahtası sıra şeklinde değil.
Ee, sizin bu stüdyo büyüklüğünde her bir sınıfın, ilkokul birlerin ayrı, ikilerin, üçlerin. Ortada masamız var, grup halinde çalışıyoruz. sekiz kişiden fazla da o sınıfa çocuk almıyorum. Ekip çalışması, grup çalışması yapılıyor. Öğlen yemeğini yiyor, ikindi kahvaltısını ya da sabah geliyorsa sabah kahvaltısı, öğlen yemeği. Siz çalışan bir bayansınız. Karı koca çalışıyorsunuz. Ufak, biliyorum ufaklığınız var. Yarın büyüdüğünde, ilkokula başladığında nasıl onunla ilgileneceksiniz ödevleriyle?
Doğru.
Akşam geliyorsunuz, evin yemeği mi, temizliği mi, çocukla mı ilgileneyim, çocuğuma hadi ders çalış, oku mu diyeyim.
Büyük problem.
O da kötü bir şey. Ee, işte böyle şeylerde büyük bir faydamız oluyor.
Anne babaya sadece sevmek kalıyor yani <laughs> ekide de geldikleri zaman.
Kesinlikle akşam geldiniz mi çocuğunuza zaman harcayabiliyorsunuz. Sohbet olarak harcıyorsunuz. Ders çalış diye değil.
Evet, hani hep diyoruz ya kaliteli zaman, kaliteli zaman, işte
Evet, evet.
Evet.
kaliteli zaman da bu oluyor. Yani temel ihtiyaçların dışında e, bir paylaşım e, yaşayabileceğimiz zaman dilimleri.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Onlar da anne babaya kalıyor. Gerçekten çok güzel. Bir izleyicimiz e, aramış, Şenay Doğan. Songül Hanım ve Yusuf Bey'e başarılarının devamını dilerim diye mesaj göndermiş.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Onu çok seviyoruz.
Evet, biz de selamlarımızı gönderiyoruz Şenay Hanım'a buradan.
<laughs> Çok mersi. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki programımızın sonlarına doğru geliyoruz. Hem bu rekor çalışmasından bir son kez bahsedelim, mesajlarımızı gönderelim.
Evet.
Ne zaman Guinness'ten cevap gelecek belli mi?
Bilmiyorum, o konuda hiçbir zaman bilgim yok. Ee, çünkü ilk kez yaptığım bir şey. Biz yolladıktan ne kadar bir süre sonra gelir bilmiyorum ama geldiğinde sizi davet etmek istiyorum bu ödül törenime.
Hı hı. Ay, evet, bir tekrar gel eğer e, Guinness Rekorlar kitabına Adana'dan böyle bir
<laughs> En azından
Evet.
e, anaokulumuz girerse biz çok e, gurur duyarız bundan.
çıkar.
Teşekkür ederim.
Tekrar sizi burada misafir etmek isterim o zaman.
Sağ olun. Teşekkürler.
E, size de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun.
E, çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. E,